Tane bomba atarsanız düşer o.
Molotof attım.
Vurdum. Pardon abi,
Evet.
Çok iyisin
Batu,
kilini çalmış gibi oldum.
la.
Batu helal.
Çok iyisin Batu.
Sağ ol abi, sen de.
Yo. Bence iyi yaptın.
Baygın mı?
Ay.
Ay yanma.
Nereden bu adam?
Yanma.
Ağaçtalar.
Teleport açtı biri.
Oradan görürsün Batu. Batu oradan gördüm bu arada.
Gördüm. Abi onun helal.
Ya gerçekten bir kill alamadım ya. Yani orada nasıl vuramadım ben ya?
Hayırdır oğlum.
Çok kötü bu arada. Helal lan sana Batu.
Te- teşekkür ederim abi, sana da.
Halı geldi, halı geldi, halı geldi.
Aynen öyle.
Aynen. Duydum.
İndi mi?
Bilmiyorum.
Yok.
Çukurda mı adamlar? Nerede?
Hayır bak.
Yok yok.
İnfo atsanıza be.
Tam tam kulübenin arkasında.
Marked a location.
Okey.
Abi. C S R. Aa, C S R ekibi.
Ya bu muydu ya? Ben niye gitmedim ki? Ha kim ki bunlar?
Bunlar da YouTuber abi. sekiz x falan bırak.
Yayıncılar.
Tanıyorum.
Ha YouTube. Oo. Biz bayağı bir yayıncı vurmuşuz ya o zaman.
Çok vurduk abi.
Oo, biz şu Barış'ı bile delirttik biz ya.
Bu ilk değil. Barış, Ersin, Fury.
Dursak.
Gördüm adamı. Hemen gözümün önünde vuruyorum. Bunun da canı yok. Aldım. A M R'si var abi. İster.
Ya nereye yatmış ya?
Yavaş baba, uyarı yiyeceğiz.
A M R'yi ben aldım buradan.
Daha gördüm sanki.
Bir saniye kit basıyorum. Öndeki alan için mi?
Göstermiyor.
Gördüm.
Help!
Ya ben biliyorum ya, biliyorum. Vallahi biliyorum.
Vurdum abi.
Helalsin lan.
Sağ ol abi. Geliyorum.
Bilmiyorum ki ama.
Git git Yusuf. Git ona git.
Beni arabaya almanız lazım ama. Beni arabaya almanız lazım. Çok iyi yerde bitti.
Thank you.
İnemiyorsun değil mi abi aşağı? Heh, inebiliyorsun. Tamam.
İndim indim. Oğlum hayatımı kurtardın lan Batu.
Ne demek abi?
Hile, hile kesin hile.
Help!
Ustam geri çık.
Ah.
Takıldım sana. Gel.
Vurdum abi.
Açıkta, solda açıkta merdiven solda açıkta gidiyor.
Vurdum abi.
Marked a location.
Bak, bak halleder. Bak
P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G. Topunuz gelir.
halleder.
Abi geldiler abi. Abi geldiler abi la.
Ya sakin ol la.
Tamam, güzel.
Vur.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Arkadaşlar kusura bakmayın, fazla ses olabilir.
Helal mi? Helal.
Helal be.
<laughs>
Helalsin be Furkan abi.
Victory belongs to us.
Eyvallah kardeşim.